Ana direkt de çok saçma. Şengül.
O bir kere mahalle evimiz, gönül başkan sesimiz. Bütün gece aynısını yapmakla uğraştım biliyor musun? Slogan bakmaktan kendime gelemedim diyebilirim yani.
Ben de ya sorma. Aynı dertten muzdarip. Bakmak yok. Sonuçta bir rakipliğimiz var. Ee, o yüzden bakmama sanki doğru gibi geldi.
Ay abartma Olcan istersen. Ya benim senin yazdıklarına bakmaya ihtiyacım mı var? Ben Almanya'da kaç seçime katıldım sen biliyor musun?
Önemli olan canım benim katılmak değil, kazanmak. Yani Şengül Aslan kazanacağına göre yani bence siz bir aradan çekilin gibi hissediyorum yani. Sonuçta ne demişler?
Hı hı.
El mi yaman, bey mi yaman, Şengül Başkan yaşasın.
<laughs> Ay canım ya. Ay slogana da bak. Bir kere sana üzülerek geri bildirim yapmak isterim ki Gönül Eren kazanacak, mahalleli kaliteyle tanışacak.
Çok kötü. İyi, hodri meydan o zaman. İyi olan kazansın.
Yani biz.
Sınıf yukarıda.
Çocuklar yerlerinize.
Neredesin sen ya?
Seçim kampanyası slogan çalışması Kuzeyciğim. Rakip takımı yokladım da.
Ha, Afra çalmasın senin stratejileri.
Çalamaz merak etme. Benim adım Oğulcan. Ayağını denk alacağım.
Allah kahretmesin seni. Bu ne kadar çirkin bir şey ya.
Anlık doğaçladım.
Yapma.
Evet çocuklar, derse başlamadan önce size bir duyurum olacak. Ee, bir vakıf tarafından okulumuza yurt dışında burs hakkı tanındı. Gitme şansı yakalamak için de yapmanız gereken tek bir şey var. Neden ben gitmeliyim konulu etkileyici bir kompozisyon yazmak.
Hocam nereye gönderiyorlarmış?
İtalya'ya Aybikeciğim.
Keşke seçilebilsem.
Asiyem senin edebiyatın iyi. Seçilirsin.
Bilemedim ya.
E, hocam bu yazıları ne zaman teslim etmemiz gerekiyor?
Ya bursa ihtiyacı olmayan katılmasın bence. Hem hakkımız ziyan oluyor.
Afra haklı hocam bence de.
Ne yazık ki vaktimiz dar çocuklar. Üç gün içerisinde yazıp bana teslim etmeniz gerekiyor. Bir sonraki günde hepsini okuyup kazananı açıklayacağız.
Ben dayanamayacağım galiba. Ben şimdi yazmaya başlıyorum hocam.
İtalya'ya gideceğim diye de bu kadar sevinmezsin be. Gören de aya ayak basacaksın zanneder.
Ezikler işte. Ne yapacaksın?
Asiyem sen yaz. Yazmadan bilemeyiz gidip gitmeyeceğini. Yaz sen.
Biz katılıyor muyuz?
Bilmiyorum yani eğer bir kişi gidiyorsa şimdi ben seni merak ederim orada ne yapıyorsun, ne ediyorsun diye.
O da doğru tabii.
Kaç kişi seçilecekti hocam?
Bir kişi Berk'cim. Ama sadece sizin sınıf değil, bütün okul katılıyor, haberiniz olsun.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.